Herkese tekrar merhabalar. Bugün yine dalışın önemli konularından biri olduğunu düşündüğüm e, dalıştan önce yapılması gerekenlerle ilgili bilgi düşüncelerimi paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle dalıştan evvel ya da dalış bölgesine gitmeden evvel neler yapabiliriz? Birincisi, e, dalış bölgesine gitmeden evvel ya da dalış gününden bir gün evvel iyi bir uyku, e, kaliteli bir uyku çok önemlidir. Maalesef benim kişisel gözlemlerim hep şunu e, göstermiştir ki dalış öncesi dalıcı adaylarının birçoğu gerek başlangıç seviyesi olsun gerek ileri seviye olsun geç saatlere kadar oturup hatta içki içip ertesi günü e, dalış bölgesine gitmeyi tercih ediyorlar. E, bu da bir hayli yorucu ve sağlıklı bir durum değildir. Tehlikeli bir durumdur. Maalesef e, bazı dalıcı adayları gerek başlangıç seviyesi olsun gerek ileri seviyedeki dalıcı arkadaşlar olsun dalış gününden evvel geç yatmayı, içki içmeyi tercih ediyorlar. E, bu da sağlıklı bir durum değildir. E, dalış için yorucu ve tehlikeli bir durumdur bu. İyi uyku çok çok önemlidir. Daha sonra gideceğiniz bölgeyle ilgili bir ön, ön araştırma yapmanız gerekir. İşte gideceğiniz bölge nasıl bir bölge? Kıyıdan mı giriyorsunuz? Zodyak botla mı açılıyorsunuz? Malzemelerin hazırlanacağı yer neresidir? Bunu da e, internet üzerinden e, mutlaka bölgeyle ilgili, alanla ilgili biraz görsel görüntüler toplayabilirsiniz. En azından bir ön fikriniz olur. Çünkü eğer engebeli, çakıl taşlı, böyle çok sağlıklı bir bölgede malzemenizi hazırlamayacaksanız, mesela arabanızda bir büyük bir muşamba gibi e, kalın bir muşamba bulundurabilirsiniz. Muşambalarınız yoksa birkaç havluyu yere sererek üzerinde malzemenizi hazırlayabilirsiniz. Bu da en azından malzemenizin korunması açısından ve e, herhangi bir çakıl, kumdur vesaire parçalarının e, regülatörün içine girmesini de önleyecektir. Ve malzemenizi hazırladıktan sonra mutlaka ve mutlaka tüpünüzü dik bir şekilde bırakmamanız gerekiyor. Çoğu dalıcı gerek tekne dalışlarında olsun gerek bu tarz kıyı dalışlarında olsun malzemesini hazırladıktan sonra tüpü dimdik bırakıyor. E, bu da doğru bir şey değil. Yatırmak gerekiyor. Bütün malzemelerinizi, geri kalan işte patiğinizdir, maskenizdir, e, eldiveninizdir, başlığınızdır vesaire, bunların hepsini B C'nin içine koyup yatırıp hazır bir şekilde e, dalış zamanını beklemeniz gerekiyor. Bu bütün dalış noktaları için geçerlidir. İster kıyıdan girin, ister tekneden, e, ister zodyak içine malzemelerinizi koyun. E, düzenli olması, düzenli olmanız gerekiyor. Bu hem malzemenin uzun ömürlü olması açısından hem de dalış güvenliği açısından çok çok önemlidir. Mesela dalış kıyı bölgesinden eğer dalışa giriyorsanız ve taşlık engebeli bir yerse mutlaka ve mutlaka paletlerinizi suda giymeyi, kıyı bir nokta varsa ki genelde olur, ee, hani boyunuzu geçmeyecek bir yerde yine badinizden yardım alarak e, paletlerinizi giymeyi tercih edin. Çakıl taşları üzerinde ya da dik engebeli yerlerde paletlerinizi giyip yürümeyi tercih etmeyin. Tehlikeli bir durumdur. Kayıp düşebilirsiniz malzemeyle. Bu da hem size hem malzemeye zarar verecektir. Dolayısıyla bu tarz konulara dalış öncesi dikkat etmek gerekiyor. Ee, hazırlığımızı iyi yapmak gerekiyor. Dağınık olmamamız gerekiyor. Yani işte patik bir tarafta, ağırlık bir tarafta, başlık bir tarafta. Gerek dalıştan önce ve gerek dalıştan sonra çıktıktan sonra da aynı şekilde aynı e, noktaya gelip soyunmak gerekiyor. Malzemelerinizi çıkarıp e, aynı noktada hazırlığınızı yaptığınız yere tekrar gelmeniz gerekiyor. Ve diğer arkadaşlarla da koordineli bunu konuşmanız gerekiyor. Kalabalık bir dalış e, noktasıysa e, bunu kendi arkadaşlarınızla koordine etmeniz gerekiyor. Yoksa bütün malzemeleriniz e, birinin malzemesi başka birinin malzemesine karışabilir ki aynı malzemeyi kullanıyorsanız, aynı marka, aynı beden malzemeyi kullanıyorsanız o zaman kendi malzemenizin üzerine bir e, isminizin baş harfini koyabilirsiniz ya da baş harfiyle soy isminin e, ilk harfini koyabilirsiniz. Böylelikle o malzemeleri diğer arkadaşlarınızın malzemesinden de ayırabilirsiniz. Bu da önemlidir. Yoksa malzemeleriniz karışacaktır ki bu durumda bir hayli fazla olmaktadır. Gerek tekne dalışlarında da e, gerekse e, bu tarz kıyı dalışlarında da o, olmaktadır, görülmektedir böyle şeyler. Hani bunları yaparsanız kendi malzemenizi daha iyi korumuş olursunuz diye düşünüyorum. E, benim konuyla ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Beni dinlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kanalıma da abone olursanız gelecek olan tüm video ve çalışmalardan haberdar olmuş olursunuz. Aynı zamanda w w w nokta p salvatore nokta com adresinden de e, bütün çalışmalarımı, yazılarımı takip edebilirsiniz. Teşekkür ederim.